Beyefendiler, Tuğçe Nur Çamyar ve Sergen Temel kardeşlerimizin nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün bu güzel kardeşlerin bu birlikteliğini, bu beraberliğini kayıt altına alacağız, imzalarını alacağım. Kıymetli şahitlerimizin de şahitliği ve imzalarını aldıktan sonra resmi olarak aile yuvalarını kurmuş olacağız, değil mi? Evet, mübarek bir günde sizlerin imzalarını alacağız, değil mi? Başı rahmet, ortası mağfiret, sonunda cehennemden kurtuluş olan bir aydayız. Şu anda ne hangi durumdayız? Evet, Sergen Bey ne durumdayız şu anda? <laughs> Neyse. Ramazan'ın ortasındayız ya, başı rahmet, ortası mağfiret. Tamam, unutmuyorsun değil mi? Peki sizleri bir tanıyalım müsaadenizle. Öncelikle kardeşimle başlayalım. Adınızı, soyadınızı, baba adı anlat. Buyurun.
Tuğçe Nur Çamyar, ee, Mustafa, annem Zeki.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, damat Bey'i tanıyalım. Buyurun.
İsmim Sergen Temel, babamın adı Halit, annemin adı Naime.
Teşekkür ediyorum. Şahitlerimiz Sayın Merve Nur Çamyar. Kardeşiniz mi? Tamam, ablası. Sayın Yunus Enyurt Beyefendi de evet, Amasya eşrafından sizlere şahitlik edecekler. Evet Tuğçe Nur Hanım, benim ve kıymetli şahitlerin huzurunda hiç kimsenin tesir ve baskısı altında kalmadan kendi arzu ve isteğiniz ile Sayın Sergen Temel Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet. Bir daha mı yapacağım?
Öyle mi istiyorsun? Tamam, başka
Yo, söyleyebilirim ben sana.
Tamam. Neyse, birini söyle. Evet Sergen Bey, sizler de benim ve kıymetli şahitlerin huzurunda hiç kimsenin tesir ve baskısı altında kalmadan kendi arzu ve isteğiniz ile Tuğçe Nur, Tuğçe Nur Çamyar hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet. Evet.
Şimdi oldu. Keşke mikrofonu açmasaydım diyecektim ben.
Evet, evet.
Evet, şahitlerimize dönüyoruz. Merve Nur Hanım, sevgili çiftimizin evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Yunus Bey, şahit misiniz?
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet, sizlere de soralım, nikahımız sağlam ve güçlü olsun değil mi? Bir bay bir de bayan olunca biraz daha şey oluyor. Sizler de fahri olarak şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Tamam, teşekkür ediyorum. Evet, sevgili gençler, imzalarınızı alacağım. Tabii imza almadan önce de hayırlı bir yolculuğa çıktığınızdan dolayı besmele çekelim, olur mu?
Bitimiyle bakalım Nur Hanım, durdurarak. Damat Bey, bendesiniz. Şahitlerimize lütfen.
Engel bir haliniz olmadığı tespit edilerek evlenme akdiniz yapılmıştır. Yasaların ve Sultanbeyli Belediye Başkanımız Hüseyin Keskin Bey'in bana verdiği yetkiye dayanarak ben de sizleri ömür boyu eş ilan ediyorum, karı koca ilan ediyorum, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, Allah hayırlı eylesin, Allah mübarek etsin. Geç ben duymuyorsunuz ama Rabbim iki cihan saadeti nasip etsin. Çıkmış olduğunuz bu güzel yolculukta evet, evinize, yuvanıza karşılıklı sevgi, saygı, hoşgörü, fedakarlık, sabır ve sadakati hakim kılsın diyorum ve sevgiyle, saygıyla kalın, hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Evet, ayağa kalkın. Evet, ailemize evet, başkanımın hediyesi size. Hayırlı olsun.
Cüzdanı birlikte tutalım. Sizi alacağım efendim yanında böyle. Bir de toplu bir aile fotoğrafı bitireceğim. Herkesi alalım böyle buraya.